Bir arkadaşımız indüksiyon akımından soru istemiş tabii ki de. Tek başına hangi tellerden geçen akımın şiddeti düzgün olarak arttırılırsa halkada ok yönünde indüksiyon akımı oluşur. Ok yönü sağ el kuralına göre içe doğru indüksiyon akımı oluşsun istiyor. Şimdi arkadaşlar X'in baş parmağımızın O'da oluşturduğu manyetik alan dışa doğru. Dışa doğru akımı uzaklığa böldüm. Direkt B dedim. Y'nin de oluşturduğu içe doğru. İçe doğru B dedim. Z'nin oluşturduğu dışa doğru, buna da B demiş oldum arkadaşlar. Şimdi burada içe doğru indüksiyon akımı oluşturmak istiyorsak sistem dışa doğru kazanıyor değil mi arkadaşlar? O zaman dışa doğru olanı arttıracağız ki zıt yönde indüksiyon akımı oluşsun. Dışa doğru oluşturanlar kimdi? X ve Z. O zaman E şıkkı cevabımızdır. Eğer manyetik akı artıyorsa, yani manyetik alan ya da yüzeye temas eden kesit alanı diyelim. Akı artıyorsa aynı zıt yönde indüksiyon akımı oluşur. Akı azalıyorsa aynı yönde indüksiyon akımı oluşur. E şıkkı X ve Z sorumuzun doğru cevabı. Hepinize başarılar diliyorum.